Ya oğlum. Lan git loot yapmaya gitsene.
Yoksa sen mi açacaksın buraya?
Lan siktir et loot yapmaya lan.
Biz kit falan toplayacağız da
İslam abi.
Oğlum loot yapmaya gitsene.
silahları açacağız.
İslam abi tökülerden mi toplayacağız?
Abicim loot yapmaya gider misin? Siktir şuradan lan.
İslam abi.
Tamam abi tamam.
Amına kodum sakalı.
İslam abi.
Sen ne ha?
İslam abi ben geç girdiğim için bir dakika, ben geç girdiğim için beni izleyiciler tarafına şey oldu.
İyi yayınlar abim benim. İyi yayınlar abim.
Ben benim takımın şeyine geçeyim başına komutan olarak.
Oğlum siktir et lan şuradan.
Adam komutan Sekum 53 şey.
Lan bırak git. Bırak git. Tek git lan buraya. Lan tut lan. Git lan.
<laughs>
Yarrağımına lan siktir et şuradan.
Bir kere
Lan siktir git. Amına korum senin yönü.
bir kere CS bir kere CS, bir
Lan siktir şuradan.
İslam abi.
kere bir kere.
İslam abi ne haber?
Oğlum mütelettirme kendini, bir susun lan oğlum.
Ama bir iddiam var. CS'de beni alırsan sana bir kutu, sana 30 TL'lik şey vereceğim abi.
Oğlum susun bak, bizim takım susun.
Hadi görüşürüz.
İslam abi.
Oğlum mütelettirme seni, bir sus lan sus.
Oğlum sussana sussana.
Tamam. Tamam. Ben ne atacaktım bunlara? Selekelek, zırh. Başka bir şey var mıydı lan? Bitti bu kadar, başka bir şey yok amına koyayım. Sanki bir şeyler daha vardı. Ben yakıt benzin birden atsam. Dur. Ben mermi yok, mermi içeride var. Mermi var, mermi var. Bu araba kullananlar için geçer. Bu araba kullananlar için geçer. Ha bu araba için. Silah son atsam, silah son atsam dur. Silah son yapsam. Abi yakıt benzin birden araba kullananlar alsın.
Bunu araba kullanan alacak.
İslam abi alalım mı abi?
Sıraya geç, sıraya geç, sıraya geç, sıraya geç.
Bunları alabilirsin. Sıraya geçsin, bir sıraya geçsenize.
Sıraya geç, sıraya geç.
Sıraya geç. Çelik yelekten şeyini al. Çelik yeleklerin şeyini. Araba sen mi kullanacaksın? Ne arıyorsun?
Aldım.
Araba mı kullanacaksın sen?
Ay ay.
Sıraya geç, sıraya
Tamam al
Ne arıyorsun o zaman?
geç, sıraya geç.
abi, almayayım al. Al.
Tamam gel sıraya geç.
Sıraya geç.
Çelik yelekten şeyini al bana buraya gelsin.
Sıraya geç.
Çelik yelekten şeylerini al sıraya gelsin. MSS SKS mini pompalı tabanca MS. Ha bu cephanelerden de 45 cephane alacağım. Geç sağa sola geç. Alan gelsin, alan gelsin sıraya, alan gelsin sıraya.
İslam abi.
Alan gelsin sıraya. Ben geçiyorum. Alan gelsin sıraya. Bu adamlar görebilen var mı? Ha gördüm onu, gördüm onu, dur. Lan takımı nerede oğlum? Takımınız nerede? Lan takımı nerede oğlum? Dur şu an yayına durup yok bir dur.
Reis Sivaslılara laf etme regga oktar yeniden aç coşalım bir.
Dur yapsam arabaları bir daha atayım. Ayarlama yapsam şurayı bir bitirmem lazım. Buna çıkmamış ki oğlum. Dur. Ha buradan yola çıksın ha tam bura. Ha bura güzel. Ha burası güzel. Şimdi kask. Kask. Tamam 40 tane olacak. Tamam zırh. Bütün sevet sedik gerek. Bu da tamam. Bir de benzin bidonu versem. Araba kullanan arabanı.
Selamünaleyküm.
Hadi kıtınam, hadi kıtınam.
Birer tane mi alabiliyoruz?
Abicim, araba kullanacaksın alacaksın anladın mı? Araba kullanmıyorsan elleme benzin bidonlarını. Bu seni hiç alakadar etmez anladın mı? Anladın mı?
Tamam ben araba süreceğim.
Tamam o zaman al benzin bidonunu. O zaman benzin bidonu al. Tamam burası okey, bunların daha başka bir şey ihtiyacı yok. Buraya toplanın, arabalarınızı birazdan vereceğim. Tam buraya toplanın. Bizimkiler tamam herhalde, dur.
Vay aslan parçaları. Bir şey inmişler amına koyayım ha. Bir de jet gelmiş herhalde. Tamam. Ha burası okey. Zermiyen var mı da? Biri hala loot yapmaya çalışıyor amına koyayım. Tamam. Beyler.
Arabayı ben sürebilir miyim? Arabayı ben sürebilir miyim?
Hamza Demir.
Bana ne tiyamına konuşuyorsun dur. T T H M S. Tamam koş. Al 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 al. Oğlum sırada çıkmana gerek yok. Vereceğim zaten. Vereceğim zaten. Sırada çıkmaya gerek yok ki.
Abi mermi abi.
Sırada çıkma, sırada çıkma.
İslam abi mermi mermi.
Benim sikim dedi.
Abi mermi.
Mermi daireleri içine vardı.
Mermi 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 mermi.
Mermi daireleri içine vardı.
Yok yok abi.
Amına soktu.
Mermi.
Yok böyle bir aç gözlülük olamaz ya. Sıraya bozma.
Abi.
Sıraya bozma. Ben malımı bilirim oğlum. Adam hala mermi istiyor ya. Böyle bir aç gözlülük olamaz ya. Lan oğlum bu teaminiz nerede ya?
Beyler bak
La teamı toplasanıza buraya.
Abi çaldılar.
Ya Allah'ım ya sabır, neyi çaldılar oğlum ya, yerde yanıtlar. Ya bunlar ne kadar yavaş ya. La toplanın da buraya. Haydi haydi haydi. Çabuk. Haydi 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 haydi. Beyler.
İslam abi.
Kardeş şarkıyı kapatır mısın?
Şoförlerinizi seçin.
Şarkıyı kapatsana.
Şoförleri seçin. Aranızda şoför seçin.
Mermi ver.
Ben hepsi kim dedim benim? Bana ne toplayaydın yarra.
Mal mısın oğlum?
Ya bana mermi diyor ya. La oğlum mal mısın? Allah'ım ya sabır ya. Ulan akıl fikir ver ya. Oğlum dairenin hepsi full artı full mermi var ya. Ulan buna böyle taşak mı geçiyor? Oğlum yemin ederim şakacı bilir ya. Lollipop'tan çıkmışlar amına koyayım. Ben sevmedim şeylerden biri ha. Bak alan bir de almaya çalışıyor. Alan bir de almaya çalışıyor. Ona sürekli almaya çalışıyor.
İslam abi mermiler çok azıcık evden mermi verir misin?
La siktir yarram yalan. Lan nasıl çıkar? Daireciler orada bir tane mermi vardır ha. Mermi sıkmış yalanı sikeyim.
Tamam bırakın beni de oğlum ya. Yapıştıra bana çeneci bak. Tamam çekil çekil.
Abi bloklamayın, bloklamayın.
Çekil.
Benzin abi bitti benzin.
İslam abi mermi alamadım.
Çekil.
Çekilsenize.
Vurma lan.
İslam abi.
Bloklama.
Çekil lan.
İslam abi alamadım ben mermi.
Vurma.
İslam abi mermi alamadım.
Bana ne alma. Sikim alaydın. Ya nasıl alamıyorsunuz benim ya? Oğlum benim elinize mi oynatacağız böyle? Nasıl olacak bu? Ben böyle de bir saat buradayım, mermi de atsam size. Bak şimdi alayına bir vursam görecekler ha. Hak gel neyin kafasını yaşıyorsun oğlum sen ya? Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? O zaman bizim çocuklara da atayım oğlum. O zaman bizim bebeler de tamam. Celdim tamam. Tamam celdim tamam. Sıraya bozma, sıraya bozma. Sıraya bozma. Sıraya bozma. Sıraya bozma lan, sıraya bozma.
İslam abi öne verme.
Al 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 al. Vereceğim sıra, bekle, vereceğim sıra. Yemin ederim bizim aboneler de daha akıllara. Bak sana yemin ederim. Taşaklanıyorsun amına koyayım aboneler. Bu ne oğlum, adamda gram şey yok ya. Gram at sözlülük yok ha. Gram at sözlülük yok. Bir de bizim mallara bak amına. O betemim yok, abim yok, abim yok, abim yok, abim yok, abim yok. Bekle bekle bekle. Dur vereceğim sana. Dur geliyorum ben, hemen geliyorum. Geldim bekle. Geldim canım dur. Vereceğim sana.
Oğlum siz tam nerede ya? Bu ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Dur lan silah vereceğim. Oğlum bir uzak dur, bir uzak dur lan, bir uzak dur. Bana vuracağım. Amına soktum.
Yaklaşmayın.
Bırak seni lan. Bırak seni.
Oğlum adam.
Vur vur gitsin korona abi bu. Vur gitsin. Yaklaşmayın.
Yaklaşma diyor adam.
Oğlum yanıma yaklaşma.
Acıma.
Fazladan mermi.
Acıma yetime döner koyar atına.
Al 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 al.
Al attım. Yere attım.
20 lira 20 lira.
Yere
Al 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 al.
Silahım yok, silahım yok.
Ya abi boşuna demiyorum Allah.
Şimdi herkes şoförleri seçti mi? Herkes arkama sıraya girsin. Herkes arkama sıraya girsin. Herkes arkama sıraya girsin. Herkes arkama sıraya girsin.
Fazla yaklaşmayın korona.
8, 9, 10. HTM bir benim sansın. HTM bir benim sansın. HTM bir benim sansın. HTM benim sansın. HTM. HTM bir benim sansın. Arabayı niye çalıştırıyorsun? Amına soktum. Arabayı niye çalıştırıyorsun? Gerizekalı.
Dur vurma abi.
Bekle. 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 Bekle.
Hoş geldiniz. Krepin kullanmakta.
Ne oğlum yarraydık ya.
Kit alıyorum abi, kit alıyorum.
Ana tamam.
Tamam abi red
Lan
Fatih sıraya geç.
Abi sıradayım.
Ben de ateş ederim.
HTM bir benim sansın. HTM bir benim sansın. HTM bir benim sansın bak. HTM. HTM'im. E benim amına koyayım. Bana ne amına koyayım. Bana ne amına koyayım mermin yoksa.
Ayves. Ayves. Marco gelsene kanka.
Sikeceğim.
Ayves Marco.
Sağ ol abi eyvallah.
HTM bir benim sansın. HTM bir benim çalıştırma arabayı. Arabayı çalıştırma. Alo.
Ayves gelsene.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Geri gel, geri Geri gel.
Ne yapıyorsun?
Ayves.
Çalıştırma.
Ayves gel Ayves.
HTM bir benim sansın. HTM bir benim sansın.
Çalıştırma bekle.
HTM benim sansın bekle. Bekle bekle. Lan bir sürü araba ya. Mambısı siktir şuraya. Lan ne istiyorsun, ne istiyorsun? Bana ne amına koyayım, siktir git şuna.
Senin kafanı sikeyim orospu.
HTM yerine gelsin.
Beyler rotasyonu biliyorsunuz tamam mı? Bekle, ben diğer tarafa haber vereceğim şimdi, bekle.
Biliyoruz.
Mermim yok diyor, amına kabını bunu zık kafaya vuracağım bir tane, salağa bak ya. Salak ya, var mal ya. Kardeşlerim.
Biliyoruz.
Zamanı geldi. Aminoğullarıyla Diamondoğulları tekrardan karşılaştı. İki taraf güçlerini tekrardan güçlendirdikten sonra tekrardan aynı şekil, aynı performans bizi meydan okudular. Aminoğulları zamanı gelmedi. Bence zamanı geldi. Hepiniz birer cengaversiniz. Yeri geldiğinde zaman sıkışken, yeri geldiği zaman dikişken, yeri geldiği zaman furuşkan, yeri geldiği zaman buna kotu. Yeri geldiği zaman daha seksi rotate atan adamlarsınız. Evet kardeşlerim, doğru rotate yaptığımız sürece bu oyun bizim kontrolümüzün altında. Pek bir şeye ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olan tek şey Aminoğullarını vurdukça gücümüze güç katmak. Aminoğulları daha dün bizim dayımızın oğlunu sıkıştırmışlar. Ve bunlara acı bir cevap vermesi lazım. Bence cevap, gereken cevap yolda verilecektir. Hepinize sözü veriyorum. Hadi kardeşlerim, dayımın oğulları, gücünüzü, kuvvetinizi gösterme zamanı geldi. Aminoğullarına gereken cevap verilecektir. Güveniyorum size. Herkes hazırsa başlayalım artık.
Tamam abi.
Go başla. Go. Go.
Go go
go go go go go go.
Oğlum arabalara vurmayın, arabalara sıkmayın.
Go. Arabalara sıkma. Arabalara sıkma. Gel.
Arabalara.
Gel gel. Yavaşla yavaşla. Sol sol sol. Geri zekalı sol.
Bizi destekle abi.
İslam abi benim minibüs farklı minibüs.
Sağ. Gel gel la, yavaşla, çok öne gidiyorsunuz. Yavaşla.
Yavaşla yavaşla
yavaşla yavaşla. Yavaşla, toplan buraya bir toplan.
Yavaşla.
Toplan toplan.
Toplan
toplan toplan.
Toplan yavaşla. Allah be.
Toplan ne yapıyor? Toplan, bekle bekle.
Nereye gidiyoruz nereye?
Bekle bekle. Ebenin amına gideceğim şimdi. Bekle. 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 Sağ sağ. Sağdalar. Sağdalar go. Go sol sol sol. Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Tamam abi.
Bas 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 bas. Bas. Bas bas. Bas. Araçta yemek yok. Bas. Amına vurdukları. Amına vurdum elimde. Sık sık sık. Sık. Sık sık sık.
Abi mermi var.
Ya oğlum ne biçim kullanıyorsun araba? Araba ne biçim kullanıyor?
Araba düzgün kullan.
Lan bu ne kasma?
Araba düzgün kullan. Yakıt temas lazım.
Beyler mermi yok.
Kasmadan nasıl vuralım?
Oğlum siz bizdensiniz. Yakıt temas sol tarafta adam. Ya sol tarafta. Adam sol tarafta. Adamı gördüm, yakıt temas lazım, yakıt temas. Yakıt temas lazım. Beni alın araba. Benim araba alın. Zeydim çok güzel. Bir var mı bu arabanın? Zeydim devam et, devam et. Devam et, devam et. Devam, devam. Devam, devam.
Siz bu işi biliyorsunuz oğlum.
Devam. Devam. Sağ taraf, sağ taraf. Sağ, sağ, sağ.
Kaçıyor lan piç.
Kasım yok, devam. Arabanın aşağı inmek yasak. Adam ileride solda, adam ileride solda, gel.
Abi ben arabanı istedim abi.
Sür birader, sür birader. Araba yürü. İslam abi saygılar.
Ya.
Adam yok ki. Toplan. Ha buraya toplan, gel. Toplan, toplan. Bu arabayı niye patlatıyorsun geri zekalı? Arabayı niye patlatıyorsun? Amına kodumun çocuğu. Senin kalbini sikeyim. Amına kodumun gevşe. Atla araba atla. Araba gel. Bin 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 bin. Araba atla.
Tamam tamam hadi sür sür.
Gel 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 arabaya gel. Arabaya gel, arabaya gel.
Araba patlayacak lan, araba patlayacak.
Araba patlayacak, araba patlayacak. Araba patlayacak.
İslam araba patlayacak.
Tamam götür. Patlatırsa patlar, yapsar düşer devam.
Ya öleceğiz.
Abi araba patladı abi. Araba patladı.
İşte ne oldu? Ya bu aboneler niye bir sike bekleniyor? Ben diyorum ben araba diyorum, senin burada ne işin var?
İslam abi arabamız patladı.
Senin burada ne işin var?
Arabamız patladı.
Ne ben amına koyayım? Devam devam. Sikin amına koyayım, sikin. Hayır hayır sikin. Adamı diyorum araba, adamın yaptığı şeye bak. Adama rotasyon yapmayı bilmiyor ki. Adama rotasyon yapmayı bilmiyor. Mal amına.
İslam abi kazandık İslam abi. Amına ya.
Araba daha yok ki. Araba daha yok, araba daha yok, araba daha yok.
İslam abi adamlar nerede?
Ne bileyim ben oğlum. Adam yok oğlum, adamlar kayıp.
Nerede?
Ne bileyim.
Nerede?
Bir toplan, bir toplan canım buraya.
Abi İslam abi.
Canım toplan. Atlayın bekle, minibüslere yiyorum mu bekle. Atlayın arabalara.
Geldi bak.
Atlayın arabalara. Atlayın arabalara, atlayın arabalara, go. Gel beni takip et. Beni takip et gel.
İslam abi. Seni çok severim İslam abi.
Kimin bombası? Temcil!
Abi nerede?
Dur dur, yer tespit etme şansım var. Bekle bekle, herkes gelsin buraya. Yavaş lan yavaş. Dayı adamı nerede dayı?
Abi.
Bu niye patlatıyor bu arabayı? Bu adam arabayı niye oğlum adam <laughs> verdiysin ama. Arabayı niye patlattınız? <laughs> Amına kodum adamı ne istiyorsun lan dört tanesi? Karabını siktim amına koyayım, ne oluyor lan? Top gibi zıplıyorum sağa sola. Bekle!
Fiyatları kaldırın. Mermi bitti mermi.
İslam abi gel benim arabaya, gel gel benim arabaya.
Adamla yakalım ne bileyim.
20 FPS keyfisi.
Mermi bitti.
Abi benim arabaya, benim arabaya, benim araba, benim araba.
Araba sıkmayın, araba sık.
Benim arabaya, benim arabaya.
Oğlum arabaları sıkmayın.
Benim arabaya, benim arabaya, benim arabaya.
İslam abi neredeler?
Ne bileyim oğlum. Anlamadım şu araba espri yok.
İslam abi benim arabaya gel, benim arabama gel, benim.
Ama arabaya sıksan. Oğlum ne istiyorsun beni? Geri zeka. Komik misin lan? Amına koyayım vurmayın da oğlum. Yapamıyorum ki.
Bu ne lan?
<laughs> Oğlum bu ne?
Adam sağ üstte lan herhalde, yok. Sağ üstte adam yok. Adam yok, adam yok.
Beni kaldırsana, beni kaldırsana.
Adam yok.
İstiyorsun kanki.
Adam nasıl yok? Adam nasıl yok?
Ver beni.
Adam yok oğlum, adam yok. Yok yani bir şey idrak etmekte niye bu kadar zorlanıyor bizim aboneler? Lan ben diyorum ki arabadan inmek yok. Arabayla üstümüzden yanımızdan geçsen bu yani bu kadar zor olmamalı bu ya. Etkinlik sarma değil, siz yapamadınız. Her zaman olduğu gibi gene olmadı.
Ben geçiyorum John to Skype. İtiraz olan var mı? Go John to Skype. Ben anlamıyorum işte bu. Oğlum izleyiciler on numaraydı ama ben anlamadım. Abonelerin bir kafası bir değişik ya. Kafalar çok değişik çalışıyor. O yüzden ben.